Şimdi iç siyasette bir de bakalım muhalefetin ittifak masasına.
Müsamere oynamıyoruz biz. Sorumluluk sahibi hangi lider şuraya oturdum buraya oturdum diye problem edebilir?
Muhalefetin tek gündemi kimin nereye hangi sırayla oturacağı.
Erdoğan'ın bu tür saçmalıklarını artık ben hiç yadırgamıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Devlet Bahçeli'nin güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş için bir araya gelen partileri hedef alan sözleri ve yanıtlar. Altı muhalefet lideri aynı masa etrafında fotoğraf vermeye hazırlanırken kimin nereye oturacağına yönelik anlaşmazlık iddiasına Davutoğlu Habertürk televizyonunda yanıt verdi.
Kimse kimseye büyüklük taslamıyor.
Bir kompleks yok.
Yok. Türkiye'nin menfaatine ise, bu ülke için faydalı olacaksa ben en arka sırada oturmaya razıyım. Hiçbir lider de böyle düşünmüyor. Bu ülke yanıyor.
Boy sırasına göre mi, yaş sırasına göre mi, yoksa AK Parti karşısında kim daha fazla seçim kaybetmiş ona göre mi masaya oturacaklarına bir türlü karar veremiyorlar.
Altı siyasi partinin parlamenter demokratik sistemle ilgili iş ve güç birliği belli ki Erdoğan'ı çok rahatsız ediyor.
Muhalefet güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş vaadiyle hazırlanıyor seçime. CHP, İYİ Parti, Saadet, Demokrat, Deva ve Gelecek. Altı muhalefet partisinin temsilcileri ortak bir metin üzerinde çalıştı.
Artık iyi niyet görüşmelerinin ötesinde gerçek anlamda işin özünü konuşmamız gerekiyor. Sadece bir sistem üzerinde teorik bir ittifakın ötesine bunu taşımak lazım. Geçiş süreci yaşayacağız. Onu da konuşmamız lazım. Kim seçilirse seçilsin Cumhurbaşkanı.
Davutoğlu 6 partinin bir araya gelmesi, sistem üzerindeki mütabakat önemli ama daha önemlisi seçim sonrasına yönelik stratejinin belirlenmesi diyor.
Bir gün sabah aynen 2002'de ve aynen 2018'de olduğu gibi Sayın Bahçeli'nin aklını esip 3 ay sonra seçime gidiyoruz dediği zaman biz muhalefet partileri için konuları tartışacak vakit bile olmaz. Herkes kendi derdine düşer.
Bugüne kadar muhalefet liderleri ikili üçlü buluşmalar gerçekleştirdi. Şubat ayı içinde 6 liderin güçlendirilmiş parlamenter sistem için bir araya gelmesi bekleniyor. Davutoğlu ise kurumların yapılandırılmasından toplumsal kesimlerin ihtiyaçlarına kadar atılacak tüm adımların şimdiden belirlenmesi gerektiğini söylüyor.
Eğer bir seçime gideceksek ve zorlu bir seçim olacaksa bu, seçim sonrasında çok zorlu bir geçiş sürecini birlikte yöneteceksek bunları konuşmamız lazım. Ben oyun kurucu değilim. Oyun kurulacaksa birlikte kuracağız.
Gazeteci Sedef Kabaş'ın tutukluluğu konusunda Erdoğan'dan tepki, CHP'lilerden ziyaret var.
Tam bir beşinci kol faaliyeti elemanı olarak çalışan gazeteci kılıklı biri çıktı. Bize ve bizim şahsımızda milletimize ağır hakaretlerde bulundu. Milletimiz de yargımızda bu kişinin terbiyesizliğinin yanına kar bırakmadı. Gerekeni yerine getirdi.
Hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 2021 yılındaki kararı, hem 299. maddeye ilişkin cezanın alt ve üst sınırları düşünüldüğünde Sayın Sedef Kabaş'ın tutuklu yargılanmaması gerekmektedir.
Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla tutuklandı gazeteci Sedef Kabaş. Erdoğan yanına kar kalmadı, gereken yapıldı derken CHP'nin kadın milletvekilleri Kabaş'ı cezaevinde ziyaret etti.
Bu tutuklamalar sadece ve sadece toplumda korku yaratmak, baskı yaratmak için yapılıyor.
Halbuki bize yapılan hakaret kendilerine söylense dünyayı birbirine katarlar.
Erdoğan sadece Kabaş'ı değil, tutukluluğu üzerinden muhalefeti de hedef aldı. Alçaklığı savunuyorlar sözleriyle. Hakaret Tayyip Erdoğan'a değil, Cumhurbaşkanına yapılıyor dedi.
Tayyip Erdoğan'ın kendisine yapılan hakaret benim için önemli değil. Fakat bu kardeşiniz, bu abiniz, bu büyüğünüz neyse bir makamı temsil ediyor. Bu makam Cumhurbaşkanlığı makamıdır.
Taraflı, partili Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı şapkasını takıyor, istediğine istediğini yapıyor, nasıl benim dokunulmazlığım var diyor. 180 bin tane soruşturma dosyası var ya. Cumhurbaşkanı hakaretten.
Bu makamı korumak da benim görevimdir. Cumhurbaşkanlığı makamına bırakın benim sahip çıkmamı, Cumhur diye ifade ettiğimiz bu millet sahip çıkacaktır.
Aynı şeyi kendisi söylüyor. Benim dokunulmazlığım var nasıl diyor. Bana hiçbir şey olmaz diyor. Bu yönetim sisteminin ne kadar çarpık olduğunu bize gösteriyor.
Gazeteci Sedef Kabaş'ın tutukluluğuna yapılan itiraz reddedilmişti. Avukatı kişi hürriyetinin ihlal edildiği iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulundu.